Projemin amacı güneş panellerinin verimini arttırmaktı. Yani güneş panellerinin aynı alanda daha fazla elektrik enerjisi üretmesini sağlamaktı. Bunun için güneş panellerinin üzerine elmas benzeri bir yapı kapladım. Ve bunu biliyorsunuz elmas yani çok uzun sürede yüksek basınçta toprak altında işte karbondan, kömürden oluşur. Bense bunu oda sıcaklığında atmosferik basınçta ürettim. Ee, yeni bir teknik geliştirerek. Bu sayede güneş panelinin üzerine elmas kapladım. Evet, aynı projeyle hem dünya birincisi hem Avrupa birincisi oldum. Ee, liseyi bitirdim. Üniversite için de Almanya'daki Leipzig Üniversitesi'ne gideceğim. Fizik okuyacağım. Ben ileride akademisyen olmak istiyorum. Ee, araştırma yapmak istiyorum. İnsanların hayatlarına dokunan işler yapmak istiyorum.
Hem sevinçliyiz hem e, biraz içimiz buruk. Sevinçliyim çünkü Feridun e, gelecekte bence bir Aziz Sancar olacak. E, hüzünlüyüz çünkü Feridun'dan fiziksel olarak uzaklaşıyoruz ama gönüllerimiz bir. E, Feridun artık bizi davet eder.